Evet, bugün sizlerle beraber Aternos'ta Title Manager plugininden nasıl tab kısmını yapacağını göstereceğiz. Yani tab scoreboard, onları göstereceğiz. E şimdi Title Manager plugin'i zaten indirmiş oluyorsunuz. Direkt plugin Title Manager. E, buradan config nokta Y M L dosyası. Zaten Title Manager girince direkt sağda şöyle My Server diye bir şey geliyor rahat atınca. Ama bu çok kötü. Yani biz bunu istemiyoruz. Bu kötü. Ben bir Skyblock server açıyorken bunu da ekleyeyim dedim. Title Manager config Y M L'ye geliyoruz. Buradaki her şeyi siliyoruz. Her şeyi sil diyoruz. Yani siz silin, ben zaten hazırlamıştım. Sonra benim açıklamada vereceğim şeyi, bu kodu linkten bu kodu böyle alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Sonra C T R S kaydet yapıyorsunuz. Oyun içinden slash yeni pluginler yüklediğimiz için ilk önce reload atıyoruz. Reload'ımızı atıyoruz. Atılsın hemen. Ha, atıldı. Bakın sağda geldi zaten. E şimdi bunun için şey yapacağız. Slash reload atıyoruz. Şu rütbe için, bu rütbe ben de rütbeleri ayarlamadığım için hani owner falan ben o plugin'i daha yüklemedim. Onu da ayrı bir videomda çekeceğim. Sunucunun şu an sadece spamını, spam kısmını yükledim. Onun dışında pluginler falan onları da kanalımda çekeceğim yani yakın zamanda. Ee, şu an yani tab böyle gözüküyor. Sunucu şu an bakıcı. O, şu mesela diyelim ben size hemen göstereyim. Şuradan oluyor mesela. Diyelim alt rütbe para sunucu ping. Şurada Skyblock M M C nokta bu benimki. Buraya mesela kendinizi yazabilirsiniz. Mesela bu şu pingi silebilirsiniz. Ya da mesela şöyle yapabilirsiniz. Ee, diyelim ben size beraber yapayım. Şöyle şu ping kısmını sildiniz. Buraya ada seviyesi yazdınız. Eşittir. Ee, ondan sonra şey ve buradan zaten ben aratmıştım. Ee, Title Manager ada seviyesi ada seviyesi kodu. Burada ben daha önce aratmıştım bunu yaparken zaten. Daha önce benim bir scoreboard daha yapmıştım ben. Şöyle A Skyblock level. Bunu C T R C yapıyoruz.
Sonra şuradan C T R V yapıyoruz. C T R S. Sonra oyuna giriyoruz. Tekrardan slash T M reload yapıyoruz. Bu Türkçeleştirmiş. Title Manager yeniden yüklendi. Türkçeleştirmiş olduğu için sonra Puppy Ecloud Download a Sky Block yapıyoruz. Puppy Reload atıyoruz. Ve ada seviyesi sıfır geldi gördüğünüz gibi. O rütbe plugin'de hani slash monet falan, hani owner, onları eklemedim. Onları ekle, ekleyeceğimde zaten yine size bir hazır kod vereceğim. Oradan direkt Türkçe kurucu M V P falan onların hepsini sıralı bir şekilde tabloda görebileceksiniz. Tabloda yazacak, chatte de. Onların hepsini ayarlamasını size göstereceğim. Ee, evet yani beğendiyseniz like atın, abone olun. Yani daha ne diyeyim. E, buradan e, para Multiworld Money adlı plugin'i de indirerek dünyalar arası para sağlayabilirsiniz. O hub serverlarda falan daha çok iş görür. Burada istediğinizi değiştirebilirsiniz. Kodda tab'da da istediğinizi değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi rütbe şu an gözükmeyecek. O rütbe plugin'i de indireceğim. İstediğiniz yazıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz yani. Bu video bu kadardı. Haydi görüşürüz. Bı bı.